İyi günler herkese. Yepyeni bir haftadayız yine. Ee, içeride kurda bir aşağı yönlü bir hareket var. Bildiğiniz gibi Cuma günü Moody's'den haberi aldık. Moody's herhangi bir açıklama yapmadı. Bir on sekiz Eylül'de bizi negatif e, izlemeye almıştı ve o tarihten itibaren de bizi bu şekilde izliyor. Ee, sanıyorum üç aylık bir sürecimiz var. Bu üç ay içerisinde Moody's izlemelerini sürdürecek ve bunların da sonunda bizimle ilgili bir daha net bir ifadede bulunacak. Ancak e, tabii ki Moody's'in e, bu hareketinden sonra içeride kurda bir miktar bir rahatlık var. Kur hızlı bir şekilde aşağı doğru bir hareket yaptı. üçün üzerindeyken şimdi şu aralarda doksan sekiz seksene kadar inmiş vaziyette. iki virgül doksan yedi elli bizim için önemli bir seviye aşağıda. Bu seviyenin üzerinde seyirler sürebilir ya da eğer iyimserlik sürerse, sürdüğü sürece aşağıda hareketler yapabilir. doksan yedi ellinin altına hareketler sürerse bu sefer aşağı yönlü hareket ivmelenebilir. Yalnız şunu söylemekte fayda var. Moody's Cuma günü e, öyle çok çok iyimser bir havada da değildi. Bunu da ifade edelim. Ee, yaşanan olayın ileride Türkiye'ye olumsuz etkilerinin olabileceğini zaten ifade ediyor ve de endişe var. Yani aslında negatif bir bakış açısına da sahip, onu da hissedebiliyorsunuz. Bu nedenle kurdaki aşağı yönlü hareketler çok güçlü olmayabilir. doksan yedi elli seviyesinin üzerinde yatay hareketler olabilir. Bu durumda tekrar ileriki süreçte yukarı yönlü atak yapma şansı da sürebilir kurda. Bunu ifade etmek isteriz. Bununla birlikte zaten on dokuz Ağustos'ta Fitch var. E, merkezimizin içeride yapmış yapacağı bir faiz indirimi var. Bütün bunlar yine lirada yukarı doğru bir harekete de sebep olabilir. O yüzden aşağı yönlü şu anda yaşıyor olduğumuz hareketin de çok iddialı bir hareket olmayabileceğini de ifade etmek isterim. Ama doksan yedi ellinin de aşağısına da iniyorsa zaten yapacak bir şey yok. Aşağı yönlü hareket doksan altı doksan üç elli aralığına dek hızlanabilir. Bunu da akılda tutmakta fayda var. İyi günler herkese. Hoşça kalın.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.